Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bilgisayarınızdan nasıl edit programı e, yapılır onu göstereceğim. Yani nasıl edit programı yüklenir, e, edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, Google'a gidiyorsunuz ya da herhangi bir kullandığınız tarayıcıya. Buraya BlueStacks yazıyorsunuz. Bilenler vardır zaten. Varsa yüklemenize gerek yok arkadaşlar. Ben olmayanlar için gösteriyorum. Ee, ilk, ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Ee, BlueStacks beşi indirin diyor. Gördüğünüz gibi benim inik zaten. Buradan arkadaşlar evet'e tıklıyoruz. Ve buradan kuruyoruz ya da e, varsa güncelleyin. Ben benim güncel değilmiş mesela. E, oradan yükle çıkar orada büyük ihtimalle güncelle olan yerde. E, yüklensin, geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güncelleme tamamlandı. Şimdi e, böyle bekletir herhalde. Ben e, bayağı oldu yükleyeli, o yüzden çok hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi burayı da yüklüyor. altmış bir megabaytlık. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklendi ya da her neyse güncellediniz mi artık onu bilmiyorum. Aynı şekilde böyle bir ekran da geliyor. Burayı da geçtikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti ee, şu anlık. Böyle bir ekran gelecek. Ee, buranın da dolmasını bekliyoruz. Burası zaten bayağı hızlı doluyor. O yüzden kaydı başlatayım dedim. Bekliyoruz. Hiçbir şeye basmıyoruz arkadaşlar. Buraya bekliyoruz. Gördüğünüz gibi gidiyor. E, arkadaşlar bu arada e, Google'la işimiz kalmadı. Google'ı kapatabilirsiniz. Şöyle alta alayım ben de e, O B S'yi. Şöyle bir şeyler gelecek arkadaşlar. Siz buna değil, yukarıdakine BlueStacks beş yazana Multi e, Inside Manager'a tıklamayacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Buradan Play Store'a tıklıyorsunuz. E, ve buradan sizden giriş falan isteyecek. E-posta isteyecek. İsterseniz yine e-posta için, isterseniz e, kendi telefonunuzdan mı artık annenizin e-postasını mı kullanırsınız? O size kalmış. E, giriyorsunuz şifresini falan. Ondan sonra arkadaşlar e, bilgisayar kasmaya başladı. Niye böyle oldu anlamadım. Buraya V N yazıyorsunuz.
Ee, buradan V N'i indiriyorsunuz direkt. Ondan sonra buradan geri dedikten sonra, indirdikten sonra şu şurada geri var. Ona da tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi V N inmiş oluyor. Ben CapCut'ta kullanıyorum. Belli olmuyor. V N'e girdiğimizde e, mesela video çektiniz. E, buraya atlayalım. Video çektiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim videom var. New Project diyoruz. Ve arkadaşlar buradan video dediğimizde eğer ki videonuz çıkmıyorsa, çıkmaması çok normal. Niye? Sizin şunu yapmanız lazım arkadaşlar. Geri geliyoruz. Direkt çıkıyoruz buradan. Buraya tıkladıktan sonra ortam yöneticisi galiba bu. Evet, ona tıklıyoruz. Ve buradan arkadaşlar Windows'tan aktara tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra e, bir video seçelim mesela. E, nerede nerede nerede? Videos. E, şunu seçtim mesela. Bunun bitmesini bekliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi geldi. Ve buradan çıkıyorsunuz artık. Burayla işiniz kalmadı. Ve buradan tekrar V N'e giriyorsunuz ya da CapCut'a, fark etmiyor. Ama birine girmesi gerekiyor. Skip'e tıklıyorsunuz. Buradaki artıya New Project. Gördüğünüz gibi videomuz geldi arkadaşlar. Buradan da hop buna tıklayabilirsiniz. Müzik için de aynısını yapmanız gerekiyor. Mesela müzik indirecekseniz aynı şekilde şöyle göstereyim hemen. Ee, geri gelemiyorum tabii ki şu anda. Ha, iptal dedim. Aynı şekilde buradan ortam yöneticisi, Windows'tan aktar. Ee, burada e, nerede? Mesela bir müzik indirilenlerden e, indirilenlerde yok galiba müzik. He, mesela bu. Gördüğünüz gibi geldi. Hemen onu da göstereyim. Gelip gelmediğini anlamanız için. New Project tekrardan. Bunu seçtim. Bunun e, dolmasını bekliyorsunuz. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Ama bilgisayarınızın kalitesine de bakar bu. Ve gördüğünüz gibi girdi. Buradan e, müzik şey var. Nota şey artık hangisi bir hatırlamıyorum. Ona tıkladıktan sonra buradan müziğe tıklıyorsunuz. Ve buradan gördüğünüz gibi benim seçtiğim Gangsta Paradise'tı. Sevmedim de e, ben demedim. E, her neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarkı çalıyor. Buradan Choose'a basıyorsunuz. Choose'a bastıktan sonra işte buradan e, kaç saniye seçeceğinizi sayıyor. Zaten video, yani benim az önceki attığım video sekiz nokta elli saniyelik olduğu için direkt böyle seçiyor. Bunu azaltabilirsiniz, çoğaltamazsınız. En fazla video süresi kadar oluyor. Yani sesini azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Buradan oraya bastığınızda gördüğünüz gibi arkada bu çalıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Gördüğünüz gibi. Tabi ben bu videomu e, sıkıntılı olduğu için atmamıştım. Ha, e, eğer ki video yaptığınızda burayı silin derim ben. Yani işe yaramayacak zaten. E, diğer videolarına bakarsanız V N kullanımını. Ha, kullananlar vardır telefondan, ona bir şey diyemem. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı hiç hiç unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.